Lan benim başımın tatlı belası. Benim başımın tatlı belası.
Yapma. Ya.
Yine vurulmaya gülerek gidiyorsun artık. Erkek.
Baba suçlu cenaze arabası mı?
Cezaevi nakil aracı deniliyor buna.
Geçenki gibi biliyor musun?
Bu bak üçe kadar say olmuş bitmiş olacak.
Bir, iki, üç.
Bitti.
Bitti.
Aferin sana.
Sırada ne var? Dondurma mı? İzler gibi. Acı bizi bekle. Ulan kedinin ayağına basan sen, tırmık yiyen sen, uğraşan biz. Yürü. Allah bu nedir böyle ya?
Baba bak dedemin arabası.
Evet senle mi uğraşacağız ya böyle? Bana bak bana.
Baba burada niye diyor top?
T on X yazıyor.
Niye?
TOGG'un T on X modeli. Nasıl bu Toyota'nın Yaris modeli ise, Yaris ise o da T on X.
E on iki.
Evet şu arkana yaslan. Kemerini tak. Şimdi bana bak. Nedir bu seninle uğraştığımız ya? Allah Allah, bir kuduz aşısı olacağız. Dört kere aşı mı olunur ya? Çok değil mi?
Yarın bitecek mi?
Karneni verdim anne.
Boş ver, var mısın?
Olur mu? Lan! Yine neyi karıştırdın? Lan benim başımın tatlı belası. Benim başımın tatlı belası.
Yapma. Ya.
Bakıyorum yine vurulmaya gülerek gidiyorsun artık. Çak. Erkek. Korku var mı? İşte bu ya.
Baba birinci katı taşınma olunca böyle.
<laughs> Şimdi ikinci olunca ne yaptın? Ah yaptın. Şimdi üçüncü olurken ne yapacaksın? Şipşak.
Hiçbir şey yok.
Sonra baba oğul biraz takılır mıyız? Ha.
Evet, ona da olaya dondurma.
Tamam. Başka? İçecek. Soğuk içecek.
Evet.
Hadi bakalım. Haydi bismillah.
Aşağı mı ineceğiz mi?
Evet.
Baba burası hangi mark? Burası hangi cami? Babaannemle oraya kadar yürümüştük.
Ciddi misin?
Evet.
Yorulmamış mıydın?
Konuşuyorum.
Tersten gelen gelene maşallah subhanallah. Allah Allah, cezanı sen mi çekiyorsun ben mi çekiyorum anlamadım gitti ya. İşim.
Baba bak bizim okulumuz.
Kur'an kursu.
Burası zaten bizim okulumuz değil mi orası?
Evet. Yarın taşınıyoruz.
Evet biliyorum.
Heyecanlı mısın?
Üzgün müsün?
Hayır.
Yeni yerinden memnun musun?
Evet.
Hadi bakalım hayırlısı inşallah o zaman. Yeni arkadaşlar daha güvenilir bir ev değil mi?
Evet.
Site en azından içerisine dışarıdan kimse girmiyor. Değil mi?
Şifreyi hiç kimse bilmiyor.
Yani binada oturanlar biliyor. Oradaki çocuklar işte güzel be.
Ya hırsız gelince bir yerlere basıyor ya.
Hırsız giremez ki.
Nasıl giremez?
Hırsız nereden girecek? Kamerayla izleniyor oralar. Hırsız girse bile kameradan polisler onu tespit eder kim olduğunu.
Ben siyah beyaz üstümü hırsıza benzerim o zaman.
Sen mi?
Küçük hırsız.
Küçük hırsız mı? Aa, Allah göstermesin. Sen hırsızlık yapar mısın?
Yapmam.
Aferin. Niye yapmazsın?
Çünkü ayıp.
Hem başkasının malını almazsın değil mi oğlum?
Ayıp bir şey. Evet. Ama birazcık canım çekebiliyor olabilir oyuncak almak için. Ama çalmak çok kötü bir şey.
Evet, birazcık alıp oynayabilirsin değil mi?
Evet.
Ama onun da izin alarak değil mi?
Evet.
Hah, tamam.
Böyle var yapsak bununla.
O, onu da kır, tam olsun. Hep zararsın, hep.
Arabayı da kırayım.
Hı.
Taşı da kırayım. Üzerimize kırayım. Sen kaç yaşında evlendin?
yirmi dokuz.
yirmi dokuz. yirmi dokuz buçuk mu?
yirmi sekiz buçuk.
yirmi sekiz buçuk.
Evet. Bir sıkıntım var aslan.
Hmm.
Bir sıkıntı varsa söyle.
Var.
Ne?
Kafan.
<laughs>
<laughs>
Hadi, haydi. Haydi Naş.
Çok sıcakmış.
Ya çok sıcak.
Ben niye yarış aldım?
Paramız ona yetti hadi.
Tombik olanlar yarış mı oluyor?
Ne?
Tombik olanlar yarış mı oluyor?
Evet oğlum.
Zayıf olanlar kral da mı oluyor?
<laughs> Olabilir.
Hı.
Senin gibi tombik olanlar yeriz.
Hmm. Sen de tombiksin ama.
O yüzden Yaris aldım işte.
<laughs> Senin araban bu muydu eskiden bu?
Evet oğlum, evet.
Siyah rengi.
Hayır.
<laughs> Baba niye o eskiden anladın?
Neden?
Niye o eskiden anladın?
Opel Insignia mı?
Evet.
Bir sonrakinde ondan alacağız inşallah.
Niye o eskiden anladın?
Paramız yetmedi ona. Sen sana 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 oyuncak almaktan alamadık.
Kaç, kaç liraydı? İki bin mi? Niye?
Senin oyuncakları biraz kısayım, arabayı alayım daha güzel. Tamam mı?
Hayır kısamazsın.
Kısarım.
Baba suçlu cenaze arabası mı?
Yok, suçlu mahkum aracı.
Suçlu mahkum arabası.
Evet.
Cezaevi nakil aracı deniliyor buna.
Ne?
Cezaevi nakil aracı.
Cezaevi nakil aracı.
Evet.
Cezaevinden mi gelmiş ya? <laughs> Cezaevinden mi?
Evet. Evet.
Cezaevinden mi hastane?
Hayır, cezayir değil, cezaevi. Hapishane, yani hapishane aracı. Allah'ım ya Rabbim ya.
Hastane, hastane ambulansı. <laughs>
Cezaevi nakil aracı. Cezaevinde yatan suçlular olur, mahkumlar olur. Onları hastalandığı zaman alıp getiriyorlar buraya. Oldu mu?
O, o sistem yapıyor.
Evet.
Niye?
Öyle kaçmasın diye.
Baba, baba zaten çukuran mı?
Evet. Keyfin yerinde bakıyorum. Gel.
Baba fiyat egan mı fiyat şey mi?
Ney mi?
Fiyat, fiyatın neyi var?
<laughs> Ne? Allah Allah. Ya oğlum dur ya.
Babanın bilginin
Volvo. Çinliler aldı herhalde.
Bolu.
Ha.
Ama şeyin
Alman'dı, Çinliler aldı.
niye aldı
Satın aldı, artık Çin, Çin'de üretiliyor.
O şey de değil miydi? Japon.
Evet. Gel şimdi geldik.
O Japon değil miydi? Baba o Japon değil miydi?
Heh. Heh. Burası. Gel. Gel. Kuduz aşısını olmaya gel şimdi. Şimdi bekle. İğneyle geleceğim.
<laughs> Baba, suratını iğne yapsam ağlar mısın?
Nereye?
Suratına.
Ağlarım.
Niye?
Acır.
Babalar ağlamaz ki.
Ağlar.
Niye?
Niye niye? Niye babalar insan değil mi?
İnsan.
Ee, sana bir şey olsa ağlamaz mıyım sence?
Ağlarsın.
He.
Ha. Dördüncü kutu saçım mı?
Hayır. Elimi tutarım ben seni.
Dur bakalım.
Heh, tuttum bakalım. Bu kadar gelecek.
Olacak böyle mi olacak?
Yok, gelecek böyle bir eğri eğri yapacak.
Böyle mi olacak?
Heh. Ya aynen.
Baba böyle mi olacak?
Evet.
Böyle.
Bak. Ya korkma, bana bak, bana bana. Sen bana bak. Bak.
<gasps>
Bu bak üçe kadar say olmuş bitmiş olacak.
Bir, iki, üç.
Bitti. Hı. Aferin ya. Geçmiş olsun.
Hmm.
Aferin lan sana. Artık iğneden de korkmuyorsun. Ne tutacağım ben? Allah Allah. İğne bile var ya artık acıtmıyor oğlumun canını be. Korkusuz Enver Yiğit.
Hmm. Eskiden çok ağlıyordu.
Evet. Şimdi vurula vurula alıştın mı?
Evet.
Baba, diğerinki bu kadardı. Damarım bile gözüküyordu diğerinde, birincisinde.
Yok artık, abartma.
Evet, damarım bile gözüküyordu.
Neymiş, damarı görünüyormuş. Yok, kalbin görünüyordu.
Evet.
Yok, kalbin görünüyordu.
Yok, ayağım görünüyordu.
Ya. <laughs>
Yine niye önemli?
Oğlum kedi tırmaladı ya. Çok küçük bir ihtimal olsa bile kuduz aşısı olman lazım. Kuduz olma ihtimalim var. Bu aşıyı oldun mu kuduz olmuyorsun.
Kuduz olmak niye? Niye kuduz oluyoruz?
Kuduz oldun mu kuduzun çaresi yok.
Niye yok?
Ölü, ölüyorsun.
Niye ölüyorum?
Kuduz olanlar ölüyor. Biz her ihtimale karşı ya olursan diye aşı yapıyoruz.
Nerede? Asker helikopteri Türk mü bilmiyorum.
Kaç tane gördün?
Altın.
Altı tane. Nereye gidiyorlardı?
Hindistan ya da Pakistan ya da Türkiye'nin bir yerine.
Allah, nereden anladın?
Çünkü helikopterle gidiyorlardı. Asker helikopteriydi.
Ha.
Öyle geçiyorlardı.
Belki orman yangınları var ya, onların yardıma gidiyor olabilirler mi?
Ama askerler askerler.
Askerler de yardıma gider.
Niye?
E, çok yangın olursa onlar da devreye girer.
Niye gidiyor?
Söndürmeye çalışır.
Şey, apartta yangın çıkmıştı ya, onun için. Onun için mi galiba galiba?
Olabilir. Bursa'ya gidiyor olabilirler mi?
Olabilir. Hala yangın sönmemiştir belki.
Belki.
Böyle o kadar yangın vardı ki. İçin, içinde iki dakika kalsak ölürdük.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Klima açık mı arkada?
Yok, şimdi çalıştıracağız. Şimdi ısınmıştır. Hemen çalıştırırız.
Belki
Atla bakalım. Çok da ısınmamış.
o kadar ısınmamış.
Sırada ne var?
Zaten
Dondurma mı? Kemerin.
kemer niye? Baba ben takamıyorum kemer. Babam büyüyünce Volkswagen Passat alacağım.
Tamam.
Kaç lira Volkswagen Passat?
iki milyon.
iki milyon.
Çokmuş.
Çok değil.
Çok değil mi?
Tam, tam amcamın arabası kadar. Baba, Porsche kaç lira? Baba Porsche kaç lira?
on beş milyon.
on beş milyon. Lamborghini'den fazlaymış.
Tamam oğlum. Tamam, arabaları bitirdiysek başka konu yok.
Baba on beş, baba on beş milyon çok mu?
Çok tabii.
Onun jipi var mı?
Neyin? Porsche var.
Porsche. Bence güzel jipler var.
Evet.
Fiyat mı daha pahalı, Lamborghini mi daha pahalı?
Lamborghini daha pahalı oğlum.
Kaç lira?
on milyon var, yirmi milyon var, otuz milyon var, kırk milyon var. Modeline göre değişiyor.
Niye? Lamborghini jip var mı?
Lamborghini Jeep bilmiyorum, yok herhalde.
Lamborghini araba?
Var.
Elektrikli mi?
Oğlum.
Böyle.